Sektörün öncü gelen olan isimlerinde yanımda çok değerli Cihan Bey var. Cihan Bey, YAMANER Hukuk Bürosu'nun sahibidir. YAMANER Hukuk Bürosu İstanbul Beyoğlu'nda bulunmaktadır. Cihan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Cihan Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz de hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Cihan Bey, değerli izleyicilerimize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben bu sene 50. yılımı dolduruyorum meslek hayatında. Ama babadan ve dededen gelen bir meslek mensubuyum. O yüzden bu sene 104. yılımız büromuzun. Dolayısıyla bu bir aile mesleği. Benim de bu mesleğe nasıl girişimi soracak olursanız zaten hep bu mesleğin içindeydim. Öğrenciliğimde de babamın yazıhanesinde çalıştım ben. Ve dolayısıyla onun işlerini yaparak zaten büyüdüm. O şekilde okudum. Ondan dolayı da zaten tek bir seçenek olarak da hukuku seçmiştim. Ve oraya girdim zaten kolaylıkla. Ondan sonra da işte okudum, bitirdim. Biraz hadiseli bir dönemdi tabii bizim öğrencilik zamanımız ama neyse bitirdik işte. Sonra da önce bir süre Ticaret Bakanlığı'nda, Sigorta Murakabe Kurulu'nda uzman yardımcısı olarak çalıştım. Ondan sonra da üniversitede öğretim görevlisi oldum. Ondan sonra da mesleğe doğrudan doğruya girdim. Hariçten danışmanlık olarak yapmayı da bırakıp. Dolayısıyla işte 50 yıl oldu geçti. Tam 50. yıldayız.
Babadan size geçmiş diyebiliriz o halde Cihan Bey. Cihan Bey, peki siz tam olarak hukuk okumaya, hukuk sektörüyle ilgilenmeye nasıl karar verdiniz?
Zaten tek ilgi alanımız oydu. Dolayısıyla devam etmiş olduk yani. Hukuk herkese lazım da onun farkında olarak geldik işte bugünlere kadar uğraşıyoruz. Yani dünya standardına uygun bir hukuk çalışması yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki hukukun kalitesi, standardı daha düşük diye biz yaptığımız işin standardını düşük tutmamaya çalışıyoruz. Dünyadaki standartlar hukuka ilişkin çünkü çok yüksektir. Yani bu doğu ya da batı rejim de pek fark etmez. Hukuk çok önemlidir her yerde. Yani Hindistan'a da gitseniz çok önemlidir. Endonezya'ya da gitseniz çok önemlidir. Dolayısıyla demiyorum yani yalnızca Anglo-Sakson ülkelerindeki yüksek hukuk standardını, fakat bizim bağlı olduğumuz Avrupa'daki İsviçre Alman sisteminden de gitsek yine aynı şekilde yüksek standartları ve meslektaşlarımızın ulaştığı yüksek etik değerleri biz de burada yakalamak için çalışıyoruz diyeyim. Ulaştık diyemeyiz hiçbir zaman.
Kesinlikle katılıyorum Cihan Bey. Hukuk her yerde çok önemlidir. Cihan Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir peki?
Biz daha ziyade özel hukuk alanında çalışıyoruz. Uluslararası sözleşmeler, dava takibi, icra hukuku ve ondan sonra da uluslararası tahkim konusunda gelişmiş bir büroyuz. Denizcilik departmanımız çok güçlüdür. O da o konuda da duayen firmayız diyebilirim. Diğer meslektaşlarımın da tabii hizmetleri inkar edilemez. Bizim ağırlıklı hizmet alanımız özel hukuk, yani kamu hukuku ya da ceza hukuku değil.
Cihan Bey, peki uluslararası ilişkiler dışındaki davalar ile ilgileniyor musunuz?
Zaten Türk avukatın uluslararası davayla ilgilenme olanağı yoktur. Nasıl ki uluslararası yabancı bir avukatın da Türkiye'deki bir davayla ilgilenmesi mümkün değil ise. Yani bu hukuk işi milli bir iştir. Her yerde bu böyledir. Dolayısıyla biz de yalnızca Türkiye'de Türk avukatı olarak Türkiye'deki adliyelerdeki işlere girip müvekkillerimizi temsil ederiz. Ve dava işimiz çok yoğundur. Özellikle ekonomik durumlar nedeniyle şirket içi ve şirketler arası ihtilaflar çok arttığı günümüzde.
Kaç kişilik bir ekip ile çalışıyorsunuz?
Biz 25 kişilik aşağı yukarı bir ekiple, çünkü bu hemen hemen her hafta değişen bir sayıdır. Sirkülasyonu fazladır. Stajyerlerimiz avukat olmaktadır veya ayrılan olmaktadır, yerine yenisi gelmektedir gibi. Ondan ötürü aşağı yukarı 25 kişilik çekirdek bir kadromuz vardır.
Cihan Bey, sizce hukuk nedir? Neden bu kadar önemlidir?
Efendim hukuk olmazsa çünkü adalet olmaz. Adalet olmayınca ülkede dirlik düzenlik bozulur. Hep konuşulur Hazreti Ömer'in adaleti niye ki? Değil mi? Hazreti Süleyman'ın adaleti niye ki? Bu kadar yüzyıllar, bin yıllardan beri gele gelmiş olan, bu efsaneye bürünmüş olan bir adalet anlayışı. Neden? Çünkü adaletli davrandım mıydı toplum huzur bulur. Herkes çünkü ne yaparsa sonuçlarının ne olacağından emin olursa bunların aşırılığına kaçmaz ve sonuçlarından iyi ya da kötü şekilde bildiği şekilde bir davranışının ona göre davranır. Toplumda da ihlal olmaz. İhlal olması için ben ne yaparsam yanıma kar kalır anlayışı olur. Bu hukuksuzluktan kaynaklanır. Hukuk bunu sağlar, düzeni sağlar. Kamu düzenini sağlayacak olan aslında hukukun egemen olmasıdır. Kamu düzeni zamana ve zemine ve siyasete göre değişen bir şey. Görüyoruz bunu. Çünkü kamu düzeninin kavramı değişiyor. Yargıtay'ın kararlarında bile değişiyor süreç içinde. Neden? Çünkü Bu kamu düzeni kavramının hukuka bağlı olması halinde, yani istikrarlı olması, her zaman aynı sonucu vermesi halinde o zaman adalet de olur, ekonomi de düzgün olur. Çünkü gelir insanlar yatırım yapar, sonuçlarından endişe etmez. Bu kadar basittir. Eğer kendi kaynağından sağlayamıyorsan ülkenin finans kaynaklarını, o zaman yabancı kaynaktan sağlamanın yolu bile budur.
Cihan Bey, çok titiz ve disiplinli bir çalışma stiliniz var. Çalışanlarınızı, sayın avukatları yanınıza alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir defa burada çok önemli bir şey var. Ben fakülteye girdiğim seneden sene yeni avukat, ilk avukatlık kanunu çıktı. Yeni avukatlık kanunu. O zaman bu zaman o kanunda yazan avukatların avukat olmak için bir sınava tabi tutulması söz konusuydu. Hiçbir zaman bu tatbik edilmedi. Her zaman bundan dönüldü, iptal edildi, sınav iptal edildi. Yani avukatlar sınava girmeden avukat oldular. Ve bu tabii ki haliyle kalitenin düşmesine yol açtı. Biz ne yapıyoruz? Biz ise stajyer alırken veyahut da stajyer aldıktan sonra ayrıca avukat alırken mutlaka bir sınava tabi tutuyoruz. Lisan bilgisi önemli. Onun dışında bilgilerinden dolayı da sınava tabi tutuyoruz. Kompozisyon yazımına çok dikkat ediyoruz. Çünkü dil bilgisi çok giderek hızla düşüyor. Ben buna çok gayret ediyorum ve dikkat ediyorum. Bu dil bilgisinin iyi olması bizim için birincil derecede önemli. Bunlara dikkat ederek bir sınav yapıyoruz. Yani test usulü yapmıyoruz. Bir ciddi sınav yapıyoruz. Onun neticelerine göre alıyoruz ya da almıyoruz. O yüzden böyle bakıyoruz yani biz. Maalesef bu hukuk sınavı girecek yürürlüğe inşallah. Öyle bekliyoruz. Öyle dendi. Hakimler de en az 3 yıllık bir staj döneminden sonra, hakim yardımcılığı döneminden sonra hakim olacaklar. Şimdi bundan sonra yeni düzene göre. Bunları çok destekliyoruz. Avukatlar için de, hakimler için de, savcılar için de hakim, savcı, avukat olmak daha çok emek, daha çok bilgi gerektiren, daha çok tecrübe edinmeyi gerektiren işler. Yani bu usta, kalfa, çırak ilişkisinin te Roma zamanından bu yana değişmeyerek aynı kaldığı bir meslek düzeni bizimki. Böyle olması lazım.
Cihan Bey, peki siz uluslararası ilişkilerden bahsettiniz. Bunlarla ilgilendiğinizi söylediniz. Özellikle denizcilikte çok ilgilendiğinizi söylediniz. Peki bunlar dışında bir hizmetiniz var mıdır?
Sözleşmeleri yapıyoruz, davalara giriyoruz ve ondan sonra da tahkim gerekirse, çünkü dava sürecinin dışında ayrı bir süreçtir tahkim süreci biliyorsunuz. Adliyelere gitmeden yapılan bir yargılama çeşididir. Daha özel ve özerk bir süreçtir. Bunların dışında zaten ne yapacaksınız? Yani oturup yurt dışına gidip bazen toplantılara katılmak gerekiyor. Ya da burada müvekkile durum açıklamak gerekiyor. Bunlardır. Yani avukatın yapacağı işler bunlardır. Müvekkilin verdiği talimatları kanun dairesinde hukuka uygun şekilde yerine getirmektir.
Danışmanlık hizmeti vermekte misiniz peki?
Tabii düzenli danışmanlıklarımız da var. Ya da dava başına veya iş başına verdiğimiz danışmanlıklar vardır. Bu ikiye ayrılır zaten verilen hizmet. Evet.
Cihan Bey, peki siz Türkiye'deki hukuk işleyişini nasıl buluyorsunuz?
İşte demin onu <laughs> özellikle vurgulamak istedim. Yani bunun kalitesinin artması için daha çok sınava tabi tutulması ve ondan sonra da daha çok bilgi ve tecrübe sahibi avukatların yanında yetişmesi lazım avukatların. Kendi şanslarını kendilerinin denemeleri daha bu haldeyken fakülteden çıkar çıkmaz bir stajın sonunda uygun olmuyor.
Cihan Bey, son olarak değerli izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim, hukuktan ayrılmasınlar, hukuka güvensinler ve hukukun egemen olması için bütün vatandaşların el birliğiyle bence destek vermesi lazım hukuka.
Teşekkür ediyorum bize vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Bizim yerimiz belli, biz biliyorsunuz çok reklam yapamayan bir meslek mensubuyuz. O yüzden bizi arayan web sayfamızdan bulur ancak. <laughs>
Teşekkür ediyorum Cihan Bey, bana ve değerli izleyicilerimize aktardığınız bilgiler için. Çok memnun oldum sizlerle tanıştığıma. O halde bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.